Bugün sizlerle gördüğünüz gibi brawl stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar altı bin kupa oldum. Gördüğünüz gibi. Başka ses geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Gerçekten. Evet arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar. otuzdaki mega kutudan Penny çıktı arkadaşlar. Az önce arkadaşlar ama ben kırk taşım vardı, otuz dokuz taşa tavşan Penny aldım. Buradan hemen sekiz biti çekiyorum. İlk kez sekiz bit alıyorum arkadaşlar. Hemen sekiz bitle oynamak istiyorum arkadaşlar. iki bin göl haritasında oynayacağız. Şuradan hemen sekiz bitimi alayım. Tek hesaplaşmaya gireyim. Hemen başlayalım. Çok iyi arkadaşlar ya.
Vallahi aynı
Evet arkadaşlar, genç seslerin dolayı çok özür dilerim. Ve bir yük aldık arkadaşlar. dört yük oldu. Orada bir kutu var ama gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, abimle daha çok video istiyorsanız bu videoyu sizden beş like istiyorum. beş like yani çok zor değil arkadaşlar. Ve kanala abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Yapabilirsiniz. Öleceksin. Çok kötü oynadım arkadaşlar. Onu öldürdüm arkadaşlar. Buraya belki canım dolsun. Gideyim. Şunu da almadan olmaz. Evet arkadaşlar, ulti kullandı ya. Yoksa alırdım. Baya kısa bu karakter ya. Kısa yani.
Çenebi.
Şşş. Evet arkadaşlar, gen seslerinin dolayı çok özür dilerim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Geber kardeşim geber. Geber koçum geber. Geber.
sekiz bit de bayağı yavaş koşuyor arkadaşlar. Yetişemedim. Kaçayım arkadaşlar hemen. Aldım onu arkadaşlar. Canım da olsun şurada. Şu kart bizi alabilir. Tek attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dostluk maçı atacağım. Bye bye. Evet arkadaşlar, bir mor cennet atalım. Hemen dostluk maçında. Bir botçuya karşı oynayacağım arkadaşlar. Hemen başlayayım. Bot var arkadaşlar karşımızda bildiğiniz. Bot yani. Alırız diye düşünüyorum. Aldık arkadaşlar. Bu baya büyük bir alanı. Dalacağım arkadaşlar. Hop. Yemedi arkadaşlar. Işınlandım. Selam. Ölmek ister miydin canım? Evet arkadaşlar, bu ışınlanma aksesuarı taretimiz lazım. He? Canım az, canım az. Canım az. Evet arkadaşlar, aldık. Bir dalalım arkadaşlar buna. Yine. Taretimizi yine yok ettin. Bot. Cezasını çekeceksin. Cezasını çekeceksin bot. Ben herkese ceza veririm. Yargı dağıtacağız. Az sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Penny'le de oynayacağız. Bu bot bayağı oynak çıktı arkadaşlar.
Valla bakan bita teyartan. Tahmid tiştekî nîne îş nîne.
Arkadaşlar genel seslerin dolayı yine çok özür dilerim. Bir dakika başlayalım.
Çê nabe. Ömer çatışmayı da çê nabe.
Baba! Bok ettim. Evet arkadaşlar, birkaç maç daha atalım. Gelen seslerin dolayı çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, çok acil bir işim çıktı. Çok özür dilerim. Video bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.